Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
17 puanla ligin dibine demir atmış durumda olan Darmstadt kalan 4 maçını da kazansa bile ligde kalma ihtimali oldukça düşük durumda. Son olarak Köln'ü deplasmanda 2-0 mağlup eden Darmstadt uzun bir süre sonra galibiyet sevinci yaşamıştı. Heidenheim ise 34 puanla 10. sırada yer almakta ve son 10 maçtan bir galibiyet elde ettiler. İki takım da etkisiz bir performans sergilemekte. İlk dönem Heidenheim rakibini 3-2 mağlup etmişti. Yine gollü bir maç olur. 2, 5 üst 1.48 20-30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.